Herkese merhabalar. Bir Origami Bir Keçe kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle origamiden turna kuşu yapacağız. 21 santime 21 santim boyutlarında bir adet A4 kağıdımız bizim için turna kuşu yapmak için ideal bir kağıt ölçüsü. Öncelikle bu kare kağıdımızdan bir üçgen oluşturacağız. Üçgen oluşturmak için bu kenarı bu kenara katlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir üçgen oluşturduk. Şimdi katlamış olduğumuz kenarın üstüne katlar gelecek şekilde diğer şekilde de bir üçgen oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şimdi bu karemizden dikdörtgen oluşturacağız. Önce bu şekilde katlıyoruz. Gördüğünüz gibi dikdörtgen oluştu. Şimdi bir de diğer şekilde katlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir artı ve bir çarpı oluşacak şekilde elimizde. Daha sonra kağıdımızı bu şekilde koyduğumuzda artı olan kısımları şöyle katlıyoruz ve bir küçük kare oluşturuyoruz. Bu şekilde oluyor. Diğer katlı olmayan bölgeleri de katlayabilmek adına şu şekilde tutup alttan diğer yaprakları da tutup kaldırdığımızda bu şekilde yapıyoruz. Şimdi burada devam etmek için görüyorsunuz kağıdımızın bu kısmı açık, bu kısmı kapalı. Biz kapalı olan kendimize doğru gelecek şekilde tutuyoruz ve buradaki iki yaprak var görüyorsunuz. Diğer tarafta da aynı şekilde iki tane yaprak var. Bir tanesini alıp burada şu katlı olan kısma doğru katlayıp bir üçgen oluşturacağız burada. Şu şekilde bir üçgen oluşturuyoruz. Yine aynı şekilde diğer tarafı da bir üçgen oluşturacak şekilde katlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir üçgen oluşuyor. Bu sefer ters çevirip diğer tarafı da aynı şekilde katlıyoruz.
Bir büyük ve bir de küçük üçgen olacak şekilde iki tane üçgenimiz elimizde. Böyle bir şeklimiz var. Şimdi bu kapalı olan kısmı diğer büyük olan üçgene gelecek şekilde şöyle bir kat yapıyoruz. Burada katımızı belirginleştirmek adına diğer tarafa doğru da katlıyoruz kağıdımızı. Burayı da şöyle belirginleştirelim. Daha sonra bu şeklimizi küçük üçgen aşağı gelecek şekilde avucumuzun içerisine alıp görüyorsunuz iç kısmındaki tek kağıda çekiyoruz ve biraz önce katlamış olduğumuz şu kısımlara doğru bu sefer içe doğru burada katlama yapıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da gördüğünüz gibi böyle bir şekilde oluşuyor. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Bu şekilde çekiyoruz. Ve bu şekilde bir şekil oluyor. Şimdi bu şeklimizi ellerimiz yardımıyla şöyle avucumuza alıp gördüğünüz gibi şurada iki tane kanat var. Bunları böyle alıyoruz. Bu tarafı da böyle alıp bu sefer bu şekilde katlıyoruz. Ne oldu? Elimizde iki tane şöyle kulak oluştu ve iki tane de kanat. Şimdi bu alt tarafta kalanları bunların üstüne gelecek şekilde ilk parçasını böyle, diğer parçasını da bu şekilde katlıyoruz. Evet, yavaş yavaş turna kuşumuz oluşmaya başladı. Şimdi gördüğünüz gibi bu iki tane parçanın bir tarafını kuyruk, bir tarafını da kafa yapmamız gerekiyor. Onun için de bakın şurayı tutuyorum. Buraya arka tarafı hafiften bunu çektiğimde şurada bir bolluk oluşuyor. Bolluk oluştuğunda şu şekilde sıktığımda bakın orada bir yine üçgen oluşturdum. Aynı şekilde bu tarafı da alıp bunu da çektiğimde burada da bir üçgen oluşturdum. Şimdi kuyruk ve kafa kısmı olacak şekilde bir tarafı kafa olarak belirlememiz gerekiyor. Ben bu tarafı belirleyeceğim. Görüyorsunuz şu iç kısmı da parmağımızı bu şekilde sokuyoruz. Baş parmağımızı sokup şu üst kısmına parmağımız gelecek şekilde kırdığımızda şu şekilde içe doğru Büktüğümüzde şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde olacak şekilde biraz yamuk bir şekilde bastırdığımızda kafa kısmımız oluşuyor. Gördüğünüz gibi turna kuşumuz bitti. Bir de bunun kanat çırpışını göstermek adına kafa kısmının ön kısmındaki şu açıklığı hafiften elimizle bolluk yapıyoruz. Burayı da aynı şekilde bolluk yapıyoruz. Şu arka kısmı tamamen tutup bu şekilde çektiğimizde turna kuşumuz gördüğünüz gibi kanatlarını çırpıyor. Bunun şu arka kısmını şu şekilde açıp katladığımız kısımlarda şöyle yaptığımızda şu şekilde ayakta da duracak şekilde kalıyor. Bir de bu turna kuşunun hikayesi var aslında. Turna kuşu Japonya'da biliyorsunuz Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombası sonucunda kanser çok fazla yayılmıştı. Bir çocuk kansere yakalanıyor ve bu çocuk kanserden kurtulmak için kendince bir totem tutuyor ve 1000 tane turna kuşu yaptığında hastalığını yeneceğini düşünüyor. Çocuk yapmaya başlıyor. 100, 200, 300, 400, 500 yapıyor, yapıyor, yapıyor. 1000'e tamamlayamadan hayatını kaybediyor. Ailesi onun için anısına yapmış olduğu origamileri 1000'e tamamlıyor. Ve Japonya'da şu anda bir turna kuşu heykeli mevcut. Her yıl dünyanın birçok yerinden birçok çocuk kendi yapmış oldukları evlerindeki turnaları Japonya'ya yolluyorlar. Siz de internetten bunu araştırıp bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Ne kadar like gelirse o kadar kanalıma destek gelecektir. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.